Ya Allah'ım var ya. Bir yerden veriyorsun, bir yerden alıyorsun Allah'ım sen. Ne diyeyim ya. Ya ördekler ya. Allah'ım hem bir yerden veriyorsun. Ördeklerin hepsi. Allah'ım sen affet ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Of. Ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Bir yerden sevindiriyorsun Rabbim, bir yerden alıyorsun ya Rabbi ya. Şuraya bak, yazık günah ya. Vallahi billahi yazık günah. Ya çekmek de istemiyorum Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu yapan da